Buradayız.
<laughs> Evet canlarım, kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs>
Bir videoyla daha karşınıza geçtik. Değil mi anne?
Ah şükür, çok şükür Allah'ıma.
<sighs> Geçtik de nasıl geçtik bir de bize sorun, değil mi anne?
<laughs>
Canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonuna basarsanız 10 numara 5 yıldız olur. Sakın unutmayın, numara. <laughs> Tamam mı?
Evet.
Canlarım, bugün izleyen niyetine kahve falımızı açacağız. İnşallah beğendiğiniz güzel bir fal olur diyorum. Kahve falımızı açacağız. Fal demeyeceğim artık, kahve açılımı diyeceğim.
Evet.
Açılım diyelim.
Açılım.
Evet. Canlarım, bundan sonra tarot falı da demeyeceğiz, kahve falı da demeyeceğiz.
Sohbet açılımı.
Hayır. Ne sohbeti?
Ne?
Anne sen de anne.
Kahve açılımı.
<laughs>
Kahve şey, ne onun sohbet tadında kahve açılımı olur.
Hani diyorlar ya 100 verdik.
Deliye.
<laughs>
Geldi gitti kilime. <laughs>
Ay tövbe yarabbim ya. Canlarım, bundan sonra kahve açılımı, tarot açılımı diyeceğiz. Çünkü bir izleyicimiz öyle bir şeyde bulundu.
Tavsiyede bulunmuş.
Tavsiyede bulundu. Düşündüm, mantıklı geldi. Ben de neden uygulamam? Mantıklı olan her şeyi uygularım.
Tabii.
Özel açılımlarımız ücretli dostlarım. Özel açılım yaptırmak isteyenler ya yorumlar kısmından bana ulaşsın ya da Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden direkt ulaşabilirsiniz. Fakat YouTube'dan yorumlar kısmından ulaşanlarınız var bana ama ben cevap veriyorum, görmüyorsunuz. Mutlaka bakın. Mesajın altında yanıt diye bir şey var. Oraya bastığınızda yanıtlar gözükür. Veya spama düşmüştür. Mutlaka cevap veriyorum. Cevap vermedim olmadı. Lütfen cevap verdim mi diye bakın. Bir gün olsun, 3 gün, 5 gün sürekli açıp açın bakın çünkü cevap veriyorum.
Evet.
Ondan sonra <sighs> diyorum abone olmayı unutmayın diyorum ve siz anneme bırakıyorum. Değil mi anne?
Hoş geldiniz.
Evet. Özledin mi?
Vallahi özlemişim hepsini ha. Bak gerçekten hepsini özlemişim.
Anne, o ne?
Hepinizi özlemişim.
Bir ben özlemir.
Hoş geldin. Ya sen zaten günde dışarı çıksan 50 kere arıyor. Yarım saat dışarı çıkıyor, 50 kere beni arıyor.
Arayacağım tabi abim.
Neyini özleyeceğim?
Arayacağım tabi, anam değil misin?
İstifa etme durumu olsa istifa edeceğim Allah için. Ama yok. Canlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Gerçekten sizleri çok özledik. Birer kahve yapalım, dileğimizi tutalım, isteğimizi isteyelim. Oturalım, bizi izleyelim bu arada. Biliyorsunuz bu fallarımız bizi izleyenlerimiz için, dostlarımız için, bize abone olanların ve olacak olanların için de geçerli hayatım. Tamam mı?
Şey desin anne, kanalımıza abone olmayı.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like butonuna basmayın. <laughs>
Basman ne lan?
Basın, basın. <laughs> Bana söyletirse yarım yamalak olur işte.
Ay, like butonuna basmayı unutma.
<laughs> Ha, basmayı unutmayın. Başka ne diyeyim?
Takipte kal.
Takipte kalın. Bir kanal daha açtık dostlarımız. Ona da abone oluverirseniz seviniriz.
Evet, Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı 2 diye. O kanalımıza da abone olup bize destek amaçlı abone olursanız 10 numara 5 yıldızın 5 yıldız olur.
Heh, evet.
Nasıl?
Bana söyle, ben de yarım yamalak kalıyor. <laughs>
Ay anne.
Şimdi sizleri çoktandır bekletmeden bakalım, tamam mı canlarım? İnşallah güzel şeyler çıkmıştır. Ve bugün dinleyenlerine benim... Yok, dilim dolaştı. Söylettirmiyorlar biliyor musunuz?
Neyi?
Bugün dinleyenlerimizin, bizi izleyenlerimizin, bu falımı dinleyenlerin hepsi çok nasip gelecek bugün.
İnşallah ya Rabbim.
Bugün ve yarın ben şunu söyleyeyim, 3 gün içinde çok güzel nasip ve kısmetleriniz gelecek. Çünkü dilim dolaştı, burnum kaşındı vallahi.
İnşallah.
Oo.
Nasip de gelsin, para da gelsin, amin ya Rabbim.
Gelsin de gelsin, hayırlısı gelsin.
Sağlık, sağlık, sıhhat gelsin, hepsi gelsin.
Oho. <laughs>
Değil mi?
Evet. Ya şu günlerde sivrisinek mi kalır ya? Evin içinde sivrisinek var. Yiyip bitiriyor Allah aşkına bizi ya.
Vallahi bizim kanımızdan besleniyor. Sivrisineğin kan grubu değişti lan.
İt. <laughs>
Sana geliyor değişiyor, bana geliyor değişiyor.
Bizi değiştirecek bu dişler. <laughs> Orkinos yapacak bizi. <laughs> Canlarım. Ay. Ne oldunuz siz böyle, gözünü sevdiklerim ya. Ne oldunuz böyle siz ya? Ben diyorum ki herkese nasip kısmet gelecek. Ya ölmüşüz, ölmüşüz. Vallahi ben de öldüm. Gerçi doğru söylüyorsunuz.
Allah ben de oldum. <laughs>
Sen ölme. <laughs> Sen yine dışarı gidip geliyorsun, insan görüyorsun. Ben onu da görmüyorum.
Gel götüreyim seni de çok güzel insan görürsün. <laughs> Sus. Hadi devam et.
Ah, ah. <laughs> Siz anlan.
Şimdi küfür edecek yine.
Siz anlan artık. <laughs> Canlarım. Anlarsın görünce.
Benim içim vallahi böyle bak.
<laughs> Zaten senin bu. <laughs> Canlarım benim gerçekten bak berbat bir şey. Hani <laughs> yanlış anlamam. İçiniz kararmış. Gerçekten öfkenizi kusacak yer arıyorsunuz. O kadar kızgınlık, o kadar öfke var ki. Ama, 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 ama. Gelecek olan bir miktar para var. Gerçekten bu uzak bir yerden geliyor bu para. Ama bu parayla bir ev ya da bir araba alma gibi. Ev alamayacaksınız. O onu geç. O yarısı. Ama bir araba alabilirsiniz.
Ay.
Evet hayatım.
Kırmızı olsun, kırmızı.
Vallahi bilmiyorum. Arkası şey gibi, roket şeysi gibi. <laughs> Roketler olur ya, onlar gibi.
Bir gün arabam olursa arkasına canım anam diye yazdıracağım.
Olur. Millet de kanısını değiştirsin gari.
Niye?
<laughs> Ben
Abim dağ gibi arkamızdasın, daha ne var?
çok şükür o ayrı bir şey ama
İlla her şey para değil, anladın mı? İnsanın manevi olarak arkasında birisinin durması lazım. Durmadı mı yalnız hissedir.
doğrudur. Çok şükür, çok şükür.
Önemli olan para da önemli de maneviyat da önemli canım anam.
Sus gari be. <laughs> Bir sus. Canlarım, uzun zamandır gerçekten hasta olan birisi var.
Ana.
Askıda. Askıda derken sanki nasıl diyeyim?
Uzun boylu.
Tahtalıköy'e gidip gelecek mi?
Ama genç sayılır, 45 yaşlarında bile.
Ana.
45, 50 bilemedin yok sayılır yani ama yakında sayılır.
Hmm.
Allah rahmet eylesin diyeceğim ama birisi ölecek. Allah yardımcınız olsun. Allah gerçekten gani gani rahmet eylesin. Bir de taksirat varsa affetsin deriz. Deriz, hepimiz deriz ama ki geride kalanlara Allah peygamber sabrı versin derim yani. Ama şöyle bir şey.
Aa.
Burada istediği dedikleri şeylerden olmayanlar var. Bir şey söyleyeceğim. Adının içinde M harfi geçen kişilerde bu.
Ha, Fatma.
<laughs>
Ya.
Allah Allah.
Aa. Anne.
Sen 45 yaşında mısın?
İçim 45.
Yaşım 90.
<laughs> Ya ne oluyor ya?
Allah Allah. Hak etti değil mi dostlarım? Allah gecinden versin, kimseye tattırmasın.
Vallahi beynim sarsın.
Kimseye şey yapmasın yani. Böyle bir şey yaşatmasın Allah. Gerçekten çok zor. Ama kendi suçunu başkalarına yükleyenlerin de Allah günahını kendi boynuna yaşarken çektirsin.
Amin.
Kendi suçlarını vardır bazı insanlar var ya. Kendi yaptıklarını, kendi suçlarını başkalarına yükleyenlerin Allah bilsin.
Amin.
Buradan gitti gidene. Canlarım, sinsi, pusuda yatmış bir insan.
Hmm.
Gerçekten bu ölecek olan kişinin istedikleri şeyler var. Olmamış. Ölmüş bu kişi ya. Ölecek değil, ölmüş. Tamam mı?
Üstü kapanmış mı?
Evet, kapalı. Çünkü istediği bir şeyler olmamış. Ama pusuda yatmış sinsi bir insan da var arkasında. Bunu da devrim. Ama kendi suçunu da başka insanlara yükleyen insan bu kişi. Şeyin teki yani, ağır canlı bir insan. Çok ağır canlı bir insan. Ama kendi suçunu başkasına yükleme be yavrum. Sen çok çektirdin zaten bu insanı, çektirmişsin zaten. O yüzden başkasında arama suçu, kendinde ara. Yat kalk kendinde ara, tamam mı? Hiç kimseye yüklemem bunu. Canlarım, bir türbe var. Türbeye gideceksiniz. Türbede duanız var ama bu türbenin içine girmeden dua edeceksiniz önce. Ondan sonra bu türbeye içine girip dua edeceksiniz. Ama ki bu türbe tek türbe, çift değil. Tek türbe var burada. Nasıl diyeyim? Bir kubbe gibi. Ha bizim de var buralarda ama böyle bir türbeyi görmedim. Nerede olabilir bu bilemiyorum. Tabii eski mezarlığın orada var.
Şeyde de var.
Nerede?
Güneyden dönerken hatırlıyor musun?
Ha, evet aynen öyle bir türbe.
Türbenin başına vardık da ben şey.
Ay o derede de nereden olursa o türbe.
Vallahi iyi ben çarpılmamışım. Türbedeki yatan diyorum ki atam atam sen kalk da ben yatam. <laughs> Annem de diyor şimdi diyor çarpılacak şurada sus diye.
Tabii öyle şey <laughs> söylenir mi orada gidip de?
Ama dağın başında kimseler yok. Değil mi?
Olabilir ama dere orası, dere.
Ne bileyim anasını satayım ben olsa.
O derede nasıl bir türbe olur bilemiyorum ama yani.
Gidiyorum maça. Maça gidiyor.
Canlarım oturmuşsunuz böyle bir köy burası ya, köy kasaba ama köy değil kasaba burası. Artık köy mü kaldı diyeceksiniz de var, köy de var ama kasaba burası. <clears throat> Bak sesim gitti yine. Kasaba ama buraya gidecek olan kişilerimiz var, anca duyuluyor.
Çok bağırıyorum, biraz ses ol.
Kasabada gidecek olan, yerleşecek olan insanlarımız var. Ama bekle ne olursun biraz daha bekle. Bence şöyle bir şey diyeyim size. Bahara gidin. Bahar da güzel şeyler olur canlarım. Öyle yapalım. Çünkü benim de var nasip, Allah çok şükür nasip ederse. Bahara nasip olsa gitmeyi düşünüyoruz nasiple. Ki bu bahar dedik ama olmadı, önümüzdeki bahara. Şimdi şöyle bir laf vardır. İyileşmenin yeni senesi olmasa çatlağı ölürmüş. Onun hesap. Bizim de baharımız bitmiyor. Bir yolumuz var. Yolumuz kapalı. Gerçekten şu günlerde hiçbir yere gitmek istemiyorsunuz. İçiniz kararmış. Kendi kendinizi kapatmışsınız. Ama bir şey var. Namaz, duanız var, namazınız var. Şükür namazı bu. Bu şükür namazını kılarsanız sizin için çok güzel olacak bence. Neden şükür edeceğim? Hiçbir işim yolunda değil ki diyemezsin. Nefes alıyorsun. İyi kötü yani kendin işini kendin görebiliyorsun. Uyuyabiliyorsun, kalkabiliyorsun. Bak dışarı çıkamayan var. Yemeğini yiyemeyen var. Yerinden kalkamayanlar var. Kendi ihtiyacını göremeyenler var. Bunun için bile şükretmek lazım. Tamam mı tatlım benim? Erkek olsun kadın olsun kardeşim, bacım. Kendi işimizi kendimiz görüyorsak çok şeye şükredecek şeyimiz vardır, tamam mı? Bence. Şöyle bir şey var.
Kız ne kadar güzel gözüküyor lan anne kamerada.
Ben ha? Tövbe. Fatma sen sapıttı mı kızım?
Baksana ışık çok güzel vurmuş abicim.
<laughs> Kaçırıyor. Öleceğimdir de şey gelmiştir.
Ya Allah'ım ya, bir ölemedin gittin ya.
<laughs> Bekleyenler var. Bekleyenler var hayatım. Bekleyenlerin elini boşa çıkarmamak lazım.
Doğru.
<laughs> Bir an önce. <laughs>
Senin öldüğün gün benim de öldüğüm gündür anne.
Saçmalama. Bakın. Şu günlerde bir iş yapmak üzeresiniz. Bir iş mi kuracaksınız? İşe mi gireceksiniz? Yoksa bir taşınma mı var? Bir evlilik mi diyeyim? Ama bu evlilik iki çatallı. Kat şey olmuş yani, nasıl diyeyim? Karar veremiyorsunuz. İki fikirlisiniz. Yani onu mu yapayım acaba, bunu mu yapayım acaba? Yap. Bak şu kalbin için ne diyorsa ona göre mantıklı. Aklını düşün. Aklına sor, kalbine sor. İkisinin ortasında ne dersen kendi kararını kendin ver. Şimdi iyi olur kendinden bilirsin. Kötü olur akıl verenden bilirsin. Tamam mı canım? O yüzden sen kendi kararını kendin verirsen Bence şu günde hiçbir karar verme zaten. Otur yerinde.
Oh.
Gerçekten. Evet. Otur yerinde. İnan bana çok <laughs> şey var.
Otur evinde be ya. <laughs>
Evet, otur evinde <laughs> ya, doğru söylüyorsun. Kıpırdama. Doğum yapacak kişilerimiz var. Oğlan çocuğu bekliyorlar. Oğlan çocuğu bekliyorlar ama bakın dikkat edelim ne olursunuz. Bu oğlan çocuğunu doğum yapmaktan önce kucağınıza alma durumunuz gidebilir. Alamayabilirsiniz. Allah korusun, koşturma, ani davranma. Bir şeyler kaldırma. İnip çıkarken merdivenlerden dikkatli ol, tamam mı canım benim? Allah kucağına hani analı babalı büyüsün, kucağına katırsın, kucağına kavuştursun. Mutlu olursun, hayırlı bir bebek görünüyor ama inşallah hayırlısı olur, kucağına gelecek görünüyor hayatım. Gene de hafif davranmayalım, tamam mı? Hani aniden kakarsın, aniden bir yere koşarken ayağın takılır, tamam mı? Ha, felaket tellalı gibisin teyze diyeceksin de deme. Ben yine söyleyeyim, sen eşeğini sağlam kazığa bağla, yerse kurt yesin derler, tamam mı canım benim? Sen ağır ol, sakin ol, tamam canım? <sighs> Şimdi şöyle, nasıl diyeyim? Evinizin içinde oturuyorsunuz, hayal kuruyorsunuz. Hayal kurarken de böyle nasıl diyeyim, çok uzaklara gidiyorsunuz. Şu günlerde gerçekten uzaklara gidilecek gibi bir durum değil. Gene de sen fazla hayal alemine dalma. Tamam mı? Dalma. Gerçek hayaller ve gerçekler diye bir şey var biliyorsunuz değil mi? O yüzden gerçekle hayali yan yana götürmeye çalışalım. Tamam? Fazla hayal alemine dalmayalım. Ha, hayal güzeldir. Ama bir anda da gerçeğe döndüğünde hayal kırıklığına uğrarsın hayatım. Şimdi bir de şöyle bir şey diyeceğim. Evet.
Bugün ne oldu biliyor musun?
Ne?
Bir şey vardı mesela, şöyle bir kağıt vardı okulda. Bitmiş okulda. Onda dedim ki ya şöyle 10-15 tane olsaydı da dedim. İşimi göreydim dedim. 70 ama yine bir işim görürüm de dedim. Dolandım kafamı bir çevirdim, bir baktım 10-15 tane var.
İşte dilek tutacaktın hemen.
Anasını satayım, gitti dilek boşa dedim. Tüh!
<laughs>
Tüh! Vallahi kendimi yerden yere attım.
Tutsaydın ya dileğini hemen anında.
Tuttum. Ama boşa gitti dedim.
Niye?
Gitti dilek. Kağıda mı gitti dilek?
Görmüşsün işte dilek gelmiş. Nereye gidiyor salak mı?
Zebil oldu dilek.
<laughs> Bir vuracağım.
<laughs> Vallahi zebil oldu. Gitti dilek.
Canlarım, uzaktan beklediğiniz birisi geliyor. Beklediğiniz bir insan, bir bayanlar için bir erkek bekliyorlar. Bu bayanlar için görünen. Adının içinde B harfi olabilir. S harfi olabilir hayatım, tamam mı?
Evet. Ama bu Arif var ya, katır gibi inatçı vallahi billahi. Biraz zor gelir ama. Bakın. Yani zor gelir ama geliyor. Biraz sabırlı olmanızda fayda var hayatım. Gerçekten. Bir de şu günlerde evine ilgisiz olan insanlarımız var. Evet. Evine, eşine, çocuğuna ilgisiz olanlar var. Bu ilginizi biraz düzeltin. İlk zamanlara dönün. Biraz konuşmayı. Konuşmayı denen konuşmayı. Ya şöyle bir şey var. Şu eşin değil mi senin eşin? Sen de sensin. Ya hanım bir otur konuşalım. Bilhassa erkeklere diyorum. Erkeklerde ilgisizlik var şu günlerde. Bir sorumsuzluk, bir yorgunluk, bir aşırı düşüncesizlik var. Ben bunu böyle diyeyim size. Benim hanım böyle böyleyim ben ya. Ben senden ilgi bekliyorum. Şu günlerde çok kırgınım, yorgunum, üzgünüm diyebilirsin. Tamam mı? Eşinle konuşmayı dene arkadaşım, dene. Yoksa iş kötüye gidiyor. Gerçekten iş kötüye gidiyor. Dikkat et. Ya ondan sonra da boşanıyorsunuz, arkasına koşuyorsunuz. Hadi barışalım, barışalım. Barışılmaz bir daha. Öldü mü öldü bitti. Mezara gideni kim getirebiliyor da sen güveni bitirince getireceğim sanıyorsun. Tamam, ona göre. Ay bugün ne oldum ben böyle? Şimdi özel bakımlarda bazı şeyler dinliyoruz insan ya. Bazı gerçekten bakın. Senin evini temizliyor mu? Sırtını yıkıyor mu bir insan? Yemeğini yapıyor mu? Seninle ilgileniyor mu? E sen bununla oturup bir iki dakika oturup konuşmak çok mu geliyor? Ya da gelirken bir tane çiçek koparıp gelmek çok mu geliyor canım benim ya? Evini kurtar, yuva kurmak çok zor. Bozmak 2 dakikalık iş, kolay. Tamam mı? 2 dakikalık iş. Bozdurmayın yuvalarınızı. Evvelki insanlarımız 60 yıl, 70 yıl yaşayanlar var be. Ölenler. Bizim şimdi 3 gün yaşamıyoruz ya. Tabii canım, 3 gün sonra boşanıyor. Ha ne dedi? Bana küfür etti. Ya evvelkilerin ne dediğini bir duysanız ne söylediklerini dövüyorlardı bile karıları.
Anne iyi gari.
Ha, hayır.
Anne!
O yüzden ben bazı diyorum. 3 gün evlilik kalmış boşancım yavrum yapma. Katlanmayı bilelim biraz. Biraz bir şeylerin kıymetini bilelim. Evlenmeden önce canım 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 gülüm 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 seviyorum seviyorum. Evlendikten sonra bitti mi? Benim oğlumun bir lafı vardır. Evlilik aşkı öldürür derdi. Der yani şu <laughs> hala daha diyor. O yüzden öldürmez aslında. İki kişi o aşkı sürdürür devamlı olarak. İsteseler, tamam mı canım? Bir su içeyim arada.
Yani şu an evlilik aşkı öldürür mü? Bir yazın yorumlarda, bir merak ettim. Ben hiç evlenmediğim için bilemeyeceğim.
<laughs> Yani cicim ayı bitti mi tamam. O yüzden canım benim konuşmayı deneyelim. Konuşmamızı eksik etmeyelim, tamam mı canım? Birbirimizi seviyorsak o sevginin, saygının devam etmesine çaba gösterelim. Tamam mı? Biz sizi çok seviyoruz. Sadece uyarıyoruz.
Aşk bir tosttur. Aşk bir fişne, ye ye kışne. <laughs>
Canlarım. <laughs>
Şöyle diyeceksin kız adamı, kocacım kocacım gel bakalım buraya diyeceksin. Enseyi tuttun bir tane şamar yapıştıracaksın.
Niye vuruyorsun şamarı?
Oturtturacaksın. Canım aşkım diyeceksin, vuracaksın. Anladın mı? Tokadı yapıştıracaksın.
Siz bunun lafına bakma.
Yani şöyle yapacaksın.
<laughs>
Severken döveceksin, anladın mı? Anlamayacak ona.
Döverken mi sevecek?
Allah Allah, bu bana vurdu mu acaba yoksa beni sevdi mi acaba da ikileme düşüreceksin, anladın mı?
<laughs>
<laughs> Taktik bu. Anam canım aşkım. Otur.
Ana sevgilime küt.
Anam tepesini deldiğimin diyeceksin, oturtacaksın dibine.
<laughs>
Senin onu sevdiğini mi dövdüğünü mü anlamayacak yani. Anladın mı? Taktik bu.
O da aynısını yaparsa ne edecek?
O zaman mokoko. <laughs> O zaman bilemeyeceksin gari.
<laughs> Tabii.
Ya biraz action olsun hayatınızda ya. Da kötü actionlar olmasın. Devam et.
Evet, evet canlarım. Şimdi düğün edecek olan kişilerimiz var. Gözünü seveyim şu günlerde biraz beklen. Ondan sonra biraz rahatlan. Eliniz ayağınız rahata ersin ondan sonra. Biraz sıkıntılarımız var ama nikah yapabilirsiniz önceden. Nikahınız var çünkü. Nikah yapmış görünüyorsunuz canlarım benim. Ve de hakikaten evlenecek olan ne kadar çok insan var şu anda ya. Au. Ama şöyle bir şey diyeyim mi? Doluya koyuyorsunuz almıyor. Boşa koyuyorsunuz dolmuyor, biliyor musunuz? Hesap hiçbir şekilde tutmuyor canlarım.
Buradan bir dipnot geçebilir miyim?
Geç hayatım.
Lütfen evlilik yapacaklar, önemli bir adım atacaklar, bir şey işe girecekler mesela, bir iş kuracaklar, her ne olursa olsun. Eğer aklınızda ufacıcık soru işareti varsa orada bir bit yeniği vardır. Lütfen ve lütfen içindeki hissiyatı dinle. Biraz askıya al, beklemeye al, duraksamaya al, artık orası sen bileceksin.
Evet.
Ama löp diye atlama. Benden sana bir kardeş tavsiyesi, abi tavsiyesi, abla tavsiyesi.
Ya da danışabileceğiniz bir insan varsa, gerçekten size doğru yolu gösterebilecek, doğru akıllı verebilecek kim varsa, bir onunla konuşmaya devam, yani bir bakabilirsiniz, konuşup bir bakabilirsiniz, tamam mı canım?
Arayın beni.
Ya da Fatma'yı ara. O
Ara beni. Öptüm seni, seni çok özleyen tilki gibi.
Fatma!
<laughs> Ya ben senin kızın değil miyim? Mezara mı götüreceksin?
Sus gari, sus gari, sus, evet.
Mezara mı götüreceksin?
Evet.
Götürttürmem ben onu.
Canlarım, gerçekten 1, 2, 3, 4, 5 kişilik bir mirasçısınız.
Seni formaldehite batacağım.
Miras var burada ama bu mirasçılık bir az bir şey aslında ya. Bırakın kim alırsa alsın Allah aşkına, ölüp gidene hayır etmemiş size mi edecek ya? Şimdi mal da mal, mal da mal, mal olmuyor işte. Evvelki insanlar mirası bölüşürdü. Şimdiki miraslar insanı bölüşüyor, biliyor musunuz? Bu var. Dikkat edelim. Tamam mı canım?
Demişler ki mal da yalan, mülk de yalan. Gel biraz da sen oyalan demişler.
Yani askere gidecek çocuklarımız var.
Değil mi?
Onlara Allah ne kadar uzak olursa olsun gitsin ama sağ salim dönsün den canlarım. İnşallah gidip dönecekler geriye. Yalnız gerçekten şu günlerde
Ayaklarına taş, gözlerine yaş değdirmesin Allah.
Değdirmesin Allah'ım ya Rabbi, sen bilirsin ya Rabbim.
Amin.
Ama taşınacak olan kişilerimiz de beklesin. 3 katlı bir binadan ev bulacaklar ya da binanın 3. katında bir ev bulacaklar. Orası daha rahat olacak, daha iyi olacak onlar için. Bence şu sıkıntıyı atalım. Gerçekten kalp çarpıntısından öleceksiniz bak. Kalp çarpıntısı sizi de beni de yiyecek yani bu gidişle. Sıkıntınız, çarpıntınız çok beter. Allah yardımcınız olsun. Can, evinizde bir yemek görünüyor. Bir Yasin mi diyeyim, bir yemek, 1, 2, 3, 7. 7 sofra yemeğiniz var. Buna da dikkat edelim. Bu 7 sofra yemeği de yedirirsek çok iyi olur bu da. Ama 3 gün diyeceğim ama 5 gün diyeceğim. Bu aralarda 3 vakitle 5 vakit arasında bunu yapmanız gerekiyor. Yaparsanız sizin için çok iyi ve güzel bir hayırlara vesile olacak canlarım benim. Şimdi bir şey söyleyeceğim. Etrafımızdaki insanlarla konuşmayı kesmeyelim. Eşimiz dostumuzla kesmeyelim konuşmayı. Bak biz konuşmuyoruz. Kesmeyelim.
Ben seni gözünden anlıyorum.
Birbirimize her zaman diyalogumuz sürsün. Tamam mı canlarım? Şimdi Fatma'nın da şeylerini alalım. Bir şeylerini <laughs> bitirelim.
Evet, bak dostlarım. Eşiniz, dostunuz, kolunuz, komşunuz kimse. Sık muhabbet tez ayrılık demektir. Okey, gelin gidin birbirinize ama arada bir mesafe olsun.
Tabii.
Bakın ben onu ne güzel koruyorum değil mi?
Tabii.
Beni aramadan gelmiyorlar eve. Fatma ben geleceğim, müsaitsen, müsait misin diyor. Ben de iyi gel diyorum, iyi çay koy geliyorum diyor. Bu kadar.
Evet. Yani en iyisi.
Abi insan üstü başı müsait olamaz, evi müsait olamaz, hiç belli olmaz. O yüzden aramadan gitmeyin.
Ya kişi kendi müsait olmayabilir. Tabii olabilir.
Aramadan gitmeyin dostlar. Canlarım, kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like butonu basmayı lütfen unutmayın. <laughs> Ne diyeyim lan?
<laughs> Sana yanaşıyorum ben.
Canlarım benim, özel açılım yapıyoruz.
<laughs>
Özel açılımlarımız ücretli. Özel açılım yaptırmak isteyenler Ege'de Anne Kız'ın Yaşantısı Instagram adresimizden direkt ulaşsın. Ondan sonra hepinizi çok seviyoruz. Vallahi aklıma da bir şey gelmiyor.
Ne gelsin başka? Hepsini saydın.
Son bir dipnot çakıyorum. Aşk bir tosttur, ye ye ostur diyorum. <laughs>
Deme dedik ya sana. <laughs> Deme dedik sana.
Ve sizi annemi bırakıyorum.
Canlarım, hiçbir zaman kendi hatalarımızı başkasına yüklemeyelim.
Yes.
Tamam mı canlarım?
Yes.
Her insanın hatası olabilir.
Evet.
Her insan bazı zaman yanlışa düşebilir. Önemli olan bu yanlıştan, hatadan dönebilmek. Dönmenin zamanını bilebilmek. Tamam mı canlarım?
Hata Bilmeyerek.
Bir kere, bir kere olur ve bilmeden olur.
Hayır. Hayır, dur bir.
Ama
Hata bilmeyerek yapılandır. Yanlış bile bile yapılandır.
tabii.
Hata ile yanlış arasında ufacık bir çizgi vardır. Orayı kaçırmayın. Bakın hata affedilir. Çünkü insana mahsustur hata. Ama yanlış affedilmez.
Tabii.
Ben yanlış affetmiyorum. Siz de affetmeyin. Çünkü bile bile yapılan şeydir yanlış.
Doğru.
Anladınız? O yüzden hadi kapatıyoruz, kapatalım gari.
Bile bile olanları da başkasına yüklemeyelim canlarım.
Evet.
Bizler sizleri çok seviyoruz. Siz de kendinizi çok sevin. Hoşça kalın, dostça kalın.
Kapatıyoruz, kapatın kız da olanla.
<laughs> Ne oldu lan? Beni yalnız bıraktın ya.
<laughs> Hala bak.
<laughs> Tövbe.